Hadisin ravisi Ali kerramallahu veçhe. Ali Efendimiz biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman eden ilk şahsiyetlerdendir. Hatice annemiz, Ali Efendimiz, Zeyd Efendimiz, Ebu Bekir Efendimiz, işte bu dört şahsiyet ilk inanan Müslümanlardır ve Ali Efendimizin amcası Ebu Talib'in oğludur. Daha küçük yaşlarında Müslüman oldu ve küçük yaşlarında Ebu Talib'in fakirliği nedeniyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kalıyordu ve birlikte bir hayat yaşıyorlardı ve imanı da hemen küçük yaşta gerçekleşmiş oldu. Mekke'den Medine'ye hicret ederken Efendimiz kendi yatağına Ali Efendimiz'i bıraktı ve Medine'ye hicrette Ali kerramallahu veçhe Efendimiz'i ve Ebu Bekir'i takip etti. Ve Efendimizin en sevgili kızı, Müslüman hanımların hanımefendisi Fatıma'nın kocası, eşi oldu. Efendimizin neslini sürdüren torunları Hasan, Hüseyin ve Zeynep'in de babasıydı Ali kerramallahu veçhe. Ve işte o der ki, taneyi yaratan ve ruhu yaratan Allah'a yemin ederim ki muhakkak müminden başkasının beni sevmeyeceği ve münafıktan başkasının da bana buğz etmeyeceğinden ibaret olan bu söz Peygamber Aleyhisselam'ın söylediği bir sözdür. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bir söz nakleder ama bunu yeminle söyler Ali kerramallahu veçhe Efendimiz ve Efendimiz Ali'yi sevenlerin müminler olduğu, Ali'ye buğz edenlerin de münafıklar olduğunu Peygamberimiz kendisine söylemiş ve o da bize bu sözü nakletmiş. Ensarı sevmenin iman olduğu, Müslümanlara yardım edenleri sevmenin iman olduğu ve onları sevmeyenlerin münafıklar olduğu gibi Ali Efendimiz'i sevmek de imandır, sevmemek de münafıklıktır. Efendimiz'den biz bunu da öğreniyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil.